Alo?
Seni çok özledim. Dinle, teninin sıcaklığı hala avuçlarımda. Nasıl da titriyordun. Kuş gibi çırpınıyordu yüreğin. He. Bekle sevgilim, gene kavuşacağız.
Kim aradı?
Yanlış numara.
Belli ki sinirini bozmuşlar.
Yo, yanlış numara ilk kez değil ki.
Haklısın. Bugün cevap vermem gerek Sevil. Şu Londra konserleri için.
Karar vermiştin, gidecektin.
Birlikte gidelim mi?
E, yorgunum. E, bir süre evimde dinlenmek istiyorum. Sonra Cengiz'in okulu da başlayacak.
Ben de gitmem o zaman.
Neden?
Evet. Sizi yalnız bırakmak istemiyorum.
Senin erkeğin benim Sevil. Zevk duyduğun tek erkek benim yeryüzünde. Nasıl da istiyorsun şimdi? <laughs> Gel, gel, gel.
Sıktın ama film mi çeviriyoruz be? Sana karı değil, doktor gerek koçum.
Dur! Şimdi değil! Şimdi değil Ferdi!
Nem var senin? Beni artık istemiyorsun.
Ne olur böyle konuşma.
Anlat Sevil, neler oluyor? Ne girdi aramıza? Sevgimiz öldü mü?
Seni seviyorum. Ölesiye seviyorum Ferdi. Gerçek bu. İnan bana. İnan.
Ben hazırım. Sen daha hazırlanmamışsın anne.
Ben gelmiyorum oğlum.
Ama sirk çok güzelmiş anne. Futbol oynayan köpekler varmış.
Hı, biraz rahatsızım oğlum. Babanla ikiniz gidin.
Biz gidelim oğlum. Son günlerde anneni ikna etmek zorlaştı. Hadi.
Alo, kimsiniz?
Bırak numarayı, bir kadın sevdiği erkeğin sesini tanımaz mı?
İğreniyorum senden. Hayatımı zehir ettin. Utanıyorum kendimden. Bırak peşimi, bırak!
Yavaş konuş, sakin ol, heyecanlısın. Çünkü sen de özledin beni, istiyorsun. Alev alev yanıyorsun. Ateşini ancak ben söndürebilirim. Oh, ne tatlısın sen.
İğrençsin sen. Sapıksın. Bırak peşimi!
Yoksa her şeyi göze alırım. Kocama da anlatırım her şeyi. Gerekirse polise de giderim.
Bırak bu numaraları. Ne anlatacaksın kocana? Benim nasıl güçlü bir erkek olduğumu mu söyleyeceksin? Sana inanmaz belki. İstersen o süslü kilodunu göndereyim kanıt olarak. Bekle yavrum. Başka seçeneğin yok. Seni çağıracağım, geleceksin. Tatmin olacaksın, zevk alacaksın.
Keşke annem de gelseydi. O zaman daha da çok eğlenirdim. Sirkteki futbol oynayan köpekleri annem çok severdi.
Bir daha sefere anneni de götürürüz oğlum. Güzel şeyleri üçümüz paylaşırdık eskiden. Gene öyle olacak. Yanılmıyorsam gene içiyorsun.
Evet.
İçkiyi sevmezdin sen. Ne oldu sana böyle birden bilmiyorum.
Şimdi çok seviyorum.
Anneciğim, biz çok eğlendik. Keşke sen de gelseydin.
Ben gelseydim eğlenemezdiniz yavrum.
Sevil, nem var senin?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.